Enişte. Hadi inadı bırak da artık eve gidelim.
Bir dur bakalım hele.
Enişte. Benim elimden restoranım gidiyordu. Sana bir kere şu sıfatla baktın mı? Ya hayır, ablam pişman olmasa diyeceğim tamam. Ya inat etme artık ne olur ya.
Tamam gidelim ama senden bir şey isteyeceğim.
İşte.
Şimdi ben kendi isteğimle dönmemiş olsam ya.
O nasıl olacak?
Yani sen böyle kolumdan tutup zorla çeke çeke barışmaya götürsen beni.
Peki tamam. Hadi, hadi. Enişte hadi. Enişte, eve bayağı mesafe var.
Olsun alışırız.
Hadi gel.
Ah yok çekme beni gelmem.
Aa, hadi yürü yürü.
Keşke şenlikler için biraz daha bekleseydin anneciğim de yaram kabuk bağlasaydı. Yani bütün gün bir de iş yaptırdın bana. Ziyafet sofrası hazırlattın.
E ama Havva, bu halimle ben nasıl yapsaydım kızım? Hem biliyor musun? Sana da iyi gelir, azıcık yüzün güler diye düşündüm anneciğim. Malum sen boğazlısındır.
E ben sana böyle yapsaydım anne.
Yavrum ama biz aileyiz. Birimizin mutluluğu hepimize güç verir diye düşündüm.
Sana bir tek Sinan'ın mutluluğu güç verir anneciğim. Sen Necip'i hiç kabullenmedin ki. Ben kız çocuğuyum diye mi böyle yapıyorsun bana?
Aşk olsun. E aşk olsun. Havva şu söylediğini kulağın duyuyor mu senin kızım? Ben şu elimin parmaklarını ayırabilir miyim birbirinden? Ben iki evladımı nasıl ayırırım çocuğum?
E tamam öyle diyorsun ama bak ne yapıyorsun?
Yavrum, ben senin bir dediğini iki etmedim ki kızım. Necip diye tutturdun. Bu adamın nelere neden olabileceğini görüyor, biliyor olmama rağmen sırf sen mutlu ol diye hiç sesimi çıkarmadım. Yavrum, başımızı açmadığı musibet kalmadı bu adamın. Bak ben gene de kapımı açtım. Haneme kabul ettim. Havam ben seni mutlu etmek için daha ne yapayım anneciğim? Kim gelmiş?
Ay biziz Meliha abla. Seni böyle bir günde yalnız bırakmak istemedik.
Biz de şu işin ucundan bir tutalım dedik. Yapılacak bir iş var mı acaba?
Ay olmaz olur mu anacığım? Çamaşır yıkadım perdeleri. Asıversene kurban.
Ne, neler hazırladın Meliha abla?
Yavrum ben ne hazırlayacağım? Ablam sağ olsun mutfakta ne varsa kattı karıştırdı bir şeyler hazırlayıverdi.
Ablam, çok güzel oyun havası kaseti getirdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.